Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Bu videoda yarım açı formüllerini ispatlayacağız. Sinüsle başlayalım. Sinüs 2x 2 sinüs x çarpı kosinüs x formülü göstereceğiz. Daha önceden biz sinüs ve kosinüsün toplam fark formüllerini ispatlamıştık. Toplam fark formüllerine dayanarak ispatlayacağız. Bu ispatı görmek isteyenler özelders.com sitesinden aratıp bulabilirler veya YouTube kanalından aratıp bulabilirler. Sinüs 2x yerine ben sinüs x artı x yazabilirim. Bunu sinüs toplam formülüyle açarsam sin kos, sin kos diye açılıyordu biliyorsunuz. Sinüs x çarpı kosinüs x artı kosinüs x çarpı sinüs x şeklinde açılacaktır. Bu da ne yapar? 2 sinüs x çarpı kosinüs x olur. Ve bunu da biz toplam fark formülü yardımıyla ispatlamış oluruz. Toplam fark formülünün ispatı da dediğimiz gibi sitemizden bakılabilir. Kosinüse geçelim. Kosinüsü de benzer şekilde kolaylıkla ispatlayacağız. Kosinüs 2x cos kare x eksi sin kare x'e eşittir. Tabi burada cos kare x yerine 1 eksi sin kare x yazarak veya sin kare x yerine 1 eksi cos kare x yazarak toplam 3 versiyonda ifade edebiliyoruz bunu. Bunu da kosinüsün toplam formülüyle açarsak kosinüs 2x eşittir kosinüs x artı x, o da eşittir. Kosinüsün açılımı da cos cos sin sin ve ters işaretliydi. Artı olduğu için eksi olacak. Cos x çarpı cos x eksi sin x çarpı sin x olarak yazabiliriz. Bu da cos kare x eksi sin kare x olarak ispatlamış oluruz. Ama söylemiş olduğum gibi yani cos kare x yerine 1 eksi sin kare x yazabiliriz. Çünkü cos kare x artı sin kare x 1 yapar. Buradan 1 eksi 2 sin kare x olarak veya sin kare x yerine 1 eksi cos kare x yazarsak yine 2 cos kare x eksi 1 olarak da yarım açı formülünü ihtiyaca göre, soruya göre, duruma göre ifade edebiliriz. Şimdi geçelim tanjanta. Tanjantın yarım açı formülü tanjant 2x eşittir. Tabi bunları biz sinüs bölü kosinüs olduğu için oradan da elde edebiliriz ama tanjantlı ifade biraz daha pratiklik sağlayabiliyor. 2 tanjant x bölü 1 eksi tanjant kare x olarak ispatlayalım. Şimdi tanjant 2x sinüs 2x bölü kosinüs 2x olarak yazabiliriz. Bunların fark formüllerini yazmayacağım. Yarım açı formüllerini yazacağım. Sin 2x'i biraz önce gösterdik. 2 sin x çarpı cos x. Cos 2x'i de gösterdik. Cos kare x eksi sin kare x olarak yazabiliyoruz. Şimdi paydayı arkadaşlar cos kare x'e bölüyorum. Paydayı cos kare x'te bölüyorum ve çarpıyorum. Ne oluyor o zaman? Şu cos kare x ile şu cos x sadeleşir. Burada bir tane cos x kalır. Sonuç itibariyle ne kalır? Üst tarafta 2 sin x, şu cos x'i başa alalım. Cos x çarpı parantez içinde olur. Cos kare x'i cos kare x'e bölersem 1 eksi, burası da sin kare x bölü cos kare x olur. Şimdi dikkat ederseniz şu ne yapar? Bu tanjant x yapar. Burası ne yapar? Burası da tanjant kare x yapar. Sonuç itibariyle ne olur? 2 tanjant x bölü 1 eksi tan kare x elde etmiş olurum. Bu benim dikkat ederseniz elde etmek istediğimdir. Dolayısıyla ispatlamış oldum. Şimdi kotanjant için aynısını yapalım. Kotanjant 2x'i ispatlayacağız. Kotanjant 2x de neydi?
Kotanjant kare x eksi 1 bölü 2 kotanjant x olarak bunu ispatlamaya çalışacağım. Şimdi tanjant formülünün tersi zaten kotanjant formülü olur. Şöyle yazalım. Yani tanjant 2x, 2 tanjant x bölü 1 eksi tan kare x ise kotanjant 2x eşittir bunun ters çevrilmiş hali 1 eksi tan kare x bölü 2 tan x olarak her zaman hesaplayabilirim. Ama daha şık görünsün diye, yani orada tan x'li ifadeler değil de kotanjantlı ifadeler olmasını istiyorsam işleme devam etmem lazım. O zaman ne yazabilirim ben? 1 eksi tan kare x yerine 1 bölü yine tersini alarak kot kare x yazabilirim. 2 tan x yerine de 2 çarpı 1 bölü kot x yazabilirim. Ne elde etmiş olurum? Şu üst tarafta payda eşitlersem kotanjant 2x eşittir kot kare x eksi 1 bölü kot kare x. Bunu da ters çevirirsem çarpı kot x bölü 2. Bunları sadeleştirirsem burada kot x kalır. Bir de 2 var. Kot kare x eksi 1 bölü 2 kot x olarak istediğim ispatı yapmış olurum. Dolayısıyla sinüs toplam ve fark formüllerinden faydalanarak sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjantın yarım açı formüllerini ispatlamış olduk.